Merhaba arkadaşlar. Şimdi size sosis balondan bir tane tabanca silah yapacağım. Bakalım nasıl olacak? Evet, silah için hemen hemen 9 parmak uzunluğunda bir boşluk bırakıyoruz. Bıraktık. Sonrasında balonumuzu bağlıyoruz. Bağladıktan sonra şöyle tutacak şekilde bir tane tutma yeri, bir sosis gibi düşünün. Sonra 3 tane topçuk yapacağız. 1, 2 ve 3. Bu topçukları şuradan çeviriyoruz. Çevirdikten sonra şuradaki küçük topçuğu yukarı çekiyoruz ve çeviriyoruz. Çevirdik. Şimdi bir topçuk daha yapacağız buradan. Bu topçuğu da şöyle çekiyoruz, çeviriyoruz. Çevirdikten sonra şöyle yapacağız. Sonra bir tane daha böyle uzun bir sosis yapıyoruz. Bu sosise iki tane topçuk yapacağız. Şöyle bir, şunu çektik, çevirdik. Bir tane daha yapıyoruz. Yine aynı şekilde. Çeviriyoruz. Şimdi şurayı şöyle kıvırıyoruz. Kıvırdıktan sonra şurayı şunun etrafından çevireceğiz. Çevirdikten sonra şurayı şöyle yapıyoruz. Şuranın etrafından çevirdikten sonra şöyle tutması için şuradan da bir tane topçuk yapıyoruz. Bu topçuğu da yukarıda dursun diye. Evet, silahımız hazır. Gördünüz mü? Çok basit. <laughs> Uzay silahına benziyor.